Mütevatirin kendisiyle ilgili bir sorun. Şöyle ki hani bazen diyelim ki şimdi bir şu an bir olay oluyor ama iki kişi şahit oluyor bu olaya. Dolayısıyla bu ahad haber oluyor çünkü iki kişi şahit oluyor. Ama sonraki jenerasyonlarda diyelim ki bizim çocuklarımızın jenerasyonunda birden bu ilk başta ahad olan şey tüm böyle halka yayılıyor. Böyle mütevatirmiş gibi oluyor. Ondan sonra 5-6 jenerasyon sonrakiler de zannediyor ki bu tevatür geldi bize. Çünkü bu kadar halkın arasında yaygın bir şey. Halbuki ilk başta sadece iki şahit var. Yani ahad olarak başlayıp ondan sonraki jenerasyonlarda böyle meşhurlaşıyor, artıyor yani. Ben de şey sormak istedim. Hani mütevatir olarak zannettiğimiz bir şeyin aslında ilk başta ehad olup ondan sonraki jenerasyonlarda mütevatirleştiği ya da işte fazlalaştığını ihtimalini nasıl def edebiliyoruz? Aslında sorum oydu yani.
Vallahi anladım. Şimdi anladım soruyu. Vallahi hayatımda da karşılaştığım ilk kişisin. Sana açıkça söyleyeyim ya. Böyle bir soru soracak. Yani bir kere hayatımda bir iki kere daha karşılaşmıştım. Farklı konularda. Yani bana çok ilginç gelmişti. Herhalde hayatta kimse bana sormaz diye.
Hocam siz benim <laughs> hocamsınız. Ben sizden kelam öğrendim. İşte başka böyle yani kafalar.
Bir kere bir kader konusunda diyordum ki herhalde hayatta kimse sormaz. Onu böyle bir İsmail adı bir hoca vardı. O bir ara bir aramıştı, sormuştu. Ona çok şaşırmıştım. Bir de bir konu daha vardı, onu hatırlayamadım. Sen bu da üçüncü kişi. Ya bu çok inanılmaz derecede azim bir mevzu. En ya bak şimdi hocam bunun hadis ilminde bak sana basitçe şöyle söyleyeyim.
Hocam siz cevap vermeden önce ben kendi iç hayatım.
Bir kere bunun hadis ilminde cevabı yok hocam. Sana söyleyeyim mi? Hadis ilminde bunun cevabı yok.
Evet.
Asla da bulamazsın. Bir de hadis ilminde bir takım şeyler söyleniyor bununla alakalı. Sana tavsiyem asla bakma. Onlar takrib babından cevap değil. Asla da cevabını bulamazsın o şekilde hadis ilmine girersen.
Evet.
Bunun bir cevabı yok hocam. Bunun cevabı çok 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 uzun geriden alıp anlatmam gereken bir takım şeyler var. Sadece sana bir dakikayı sığdıracağım ben. Çok uzamasın diye. Sonra inşallah bununla alakalı belki bir oda açarım. Hocam bunun mantığı şu. Bak. Mütevatirde bir kere adet meselesi diye bir şey tartışılıyor, tamam mı? Bu başlı başına muamma. Yani dikkat edecek olursan şöyle bir şey var. Mütevatirin tarifini yaparlarken diyorlar ki işte yalan söylemesi imkansız bir topluluktan gelecek bu. Yani öyle bir topluluk olacak ki yalan söylemeleri imkansız olacak. İyi de kaç kişi bu topluluk? Ne kadar yani bu? Pek çok ihtilaf var.
İşte hocam bunun şey yapılamıyor. Bu bedihi bir şey oluyor.
Yani 30-40 tane görüş var. Hatta İbn-i Teymiye alır bunların baştan sona tamamını eleştirir bunların. Sana sadece mantığını vereceğim. Hocam yakin kendiliğinden oluşuyor. Bak İbn-i Teymiye'nin fıtrat teorisi vardır. Bir de akıl teorisi vardır. İbn-i Teymiye akılla fıtratı temelde ayırmaz aslında. İkisi aynı şeydir. Hocam mütevatirin bu anlamda bir tanımı yok. <clears throat> Yani bir dabıtı yok. Mütevatir kendiliğinden otomatik olarak yakin oluşturur. Bu da Allah'ın mucize olarak dünyaya indirdiği şeydir. Bakın insanların yeryüzünde genelinin, yani geneli derken insanların yeryüzünde ittifak ettiği Şu vardır, şu olay yaşanmıştır dediği tek bir olay veremezsin. O yüzden sen diyorsun ya başta şöyle olmuştur, sonradan mütevatirleşmiştir. Hayır hocam, öyle bir örnek asla veremezsin mütevatire dair. Neden? Şimdi bir örnek alalım üzere. Belki diyelim bir ihtimal. Bak şimdi Fatih Sultan Mehmet'in varlığı iki kişiyle oldu. Diyelim, tamam mı? İki kişiyle oldu Fatih Sultan Mehmet'in varlığı iddiasını iki kişi ortaya attı. Sonra öyle bir yayıldı, öyle bir yayıldı. Geldi günümüze kadar biz zannediyoruz ki Fatih Sultan Mehmet'ten beri ilk baştan beri bu kadar kalabalık vardı zannediyoruz. Ya aslında o iki kişiden çıkmışsa? Bak hocam bu imkansız. İşte İbn-i Teymiye'ye göre de imkansız. Mütevatir kalbe bilgiyi kendiliğinden oluşturur. Ve bunu asla def edemezsin. Neden? Şimdi Fatih Sultan Mehmet düz olsun diye sallıyorum tamamen. Şimdi tam 500 sene önce yaşadığını düşün, tamam mı? Tam 500 sene önce yaşadığını düşün. Şimdi bak sen bana şu anda Fatih Sultan Mehmet'in yaşadığını kaç kişi inanıyor? Bütün dünya inanıyor hocam. Peki sana kim aktardı bunu? Deden. Dedelerinden duydun. İşte okuldan duydun vesaire. Onlar da diyelim yaşlı hocalarındı. Sana bunu söylediler. Bak onların aynı kendileri aynı yakini bilgileri kalbinde yaşayarak bunu sana aktardılar. Dolayısıyla sen bundan 10 sene önce bu soruyu sorsaydın hiçbir şey değiştirmeyecekti bu. Pardon 10 sene önce diyorum. 40 sene önce sorsaydın hiçbir şeyi değiştirmeyecekti. Çünkü bizden önceki jenerasyon bizimle aynıydı ve buna kesin eminiz. Bütün dünyaya yaygındı. Şimdi sen bana 500 sene sonra söylemediğini düşünüyorum ben. Bunu bana 450 sene önce sormuşsun diye düşünüyorum ben. Şimdi 450 sene sonra sormuşsun ve şu an Twitter'da konuşuyoruz 450 sene. Peki aynı soruyu ben sana 50 sene öncesi için söylüyorum. Aynısını diyeceksin hocam bana. Aynı diyeceğiz ki evet ya dedelerimiz ittifaken bunları aktarmışlar. Onların dünyasında hiç böyle bir ihtilaf olmamış. Bütün vesikalar var vesaire. Ondan 50 sene öncesine dön, hep soru ta ilk başa gidene kadar böyle devam edecek hocam. O yüzden mütevatir olup da böyle bir bu durumun aksi hiçbir örnek yani hiçbir örnek yok bunun aksine dair. 100 sene önce tartışsaydık biz ne diyecektik? Bizim dedelerimiz bunu işte bize aktardı. İşte Fatih Sultan Mehmet diye varmış. İşte 40 sene önceki bir yazarın kitabında var. 40 sene önceki X okuldaki öğretmenden anlatmış. Ya işte Amerika'daki insanlar böyle inanıyor. İşte Fransa'dan dedemler geldi, onlar da öyle inanıyor vesaire. Dedemlerin komşuları da Fatih Sultan Mehmet'in varlığına inanıyordu vesaire. Peki aynı mantıkla ilerleyelim. Aslında 450 sene değil de 400 sene önce bu soruyu sorsaydık şu anki psikolojinin aynısını yaşayacaktık hocam. Aynı eminliği. Bundan 350'ye git, aynı eminliği yaşayacaktık. Sayının yani araya mesafenin girmesi hiçbir şey değiştirmeyecek hocam. Hiçbir şey değiştirmeyecek. Çünkü bütün insanlığın bu şekilde kabul ettiği mütevatirin aslında başta iki kişiden de bir anda bütün dünyaya yayıldı. Aklen bu, adeten bu imkansız. Nasıl oldu da 2-3 kişi bir şey söylüyordu da birinci senesinde bu bütün dünyaya yayıldı?
Ve bütün dünyada geldi bunu gördüm diye iddia etti veya duydum diye dedelerimden diye iddia etti. Yok, herkes farklı bir kanaldan duyduğunu iddia ediyor hocam. Öyle tarihin bir yerinde örnek verebilir miyiz? İnsanların tamamı ittifak etti de biz iki kişiden bir şey duyduk diye. Hayır. Dünyanın bütün farklı ülkelerindeki hepsinin kaynağı farklıydı. İbn-i Teymiye buna dikkat çeker. Bak hadis ilminde bunun yeri yoktur çünkü bu mütevatirin bizim en hata ettiğimiz yer mütevatiri hadis kitaplarında öğrenmeye çalışmak. Bu sonradan girmiştir.
Anladım hocam.
Hadis kitaplarına mütevatir sonradan girmiştir.
Beni mutmain ettiniz ha.
Bu mantıki bir şey. Bu imkansız.
Anladım. Beni mutmain ettiniz hocam. Ben buna benzer bir şey kurmuştum kafamda. Onunla şey yapıyordum. Beni gerçekten mutmain ettiniz. Allah razı olsun. Zaten şey dediğiniz gibi yani bu tam böyle epistemoloji, tam böyle felsefik bir konu.
Tam epistemolojik şey bak. Zaten İbn-i Teymiye de söylüyor. Pek çok alim de söylüyor. Bu mütevatir meselesi şeye sonradan giriyor hadis ilmine. Çünkü bak mütevatirde ravilerin kafir olup olmaması da önemli değil. Fasık olup olmaması da önemli değil. Yeryüzünün en kafir insanları, en azılı insanları olsa da haberleri ittifaken kabul edilir. Ya ben deli miyim? Yani şöyle düşün bak. Binlerce insan şu an Hindistan'ın var olduğunu söylüyor. Yani biz gittik onlar işte Sika diye mi kabul ettik? Ya bunların ne derdi var ki Hindistan'ı birbirinden bağımsız bir şekilde uydursunlar? Bu aklen imkansız zaten yani. Anlatabiliyor muyum? O yüzden neden hadis ilmine dahil olmadığının en başlı sebeplerinden birisi hadis ilminde raviye bakılmaz. Müslüman olup olmadığına bakılmaz. Çünkü aklen imkansız birleşmeleri. Bak şöyle düşün, sana bir soru soracağım. Mantığını anlayacaksın çok kısa. Ben bir insan Ebu Zerkâ olarak kaç tane yalan atabilirim mesela?
Yani belirli bir sayı söyleyemem ama mesela belli
Evet. Potansiyel olarak sonsuz. Bak burada sonsuz mübalağa değil.
evet.
Bak mesela bir tane karınca gördüm deyip yalan atabilirim. Bu bir yalandır. İki karınca gördüm desem iki yalan olur. Üç karınca gördüm desem üç yalan olur. Sırf böyle karınca üzerinden gitsem sonsuz yalan atarım. Bir de evrendeki nesneleri çarp.
Hocam teselsül meselesindeki mantığa benziyor değil mi?
Heh, aynen teselsüldeki.
Teselsüldeki.
Evrendeki bir de nesnelerin sayısını çarp, imkansız olur. Sonsuz olur benim yalan söylemem. Şimdi ben sonsuz yalan içerisinden çok kafirim, en azılı kafirim. Bütün insanları kandırmak için Hindistan var, Hindistan'a gittim geldim. Akrabalarımı kandırmak için işte Hindistan var diye bir yalan atıyorum. Halbuki Hindistan'a gitmemişim. Hindistan'dan geldim diye bir yalan atıyorum. Peki ya <laughs> bizim kurmancılar öyle der. Ya Allah mı almış bu adamdan, Amerika'daki adam da benden bağımsız, o Allah'ın kafiri. Sonsuz yalan içerisinden bir tanesini tutturmuş, benim yalanımla aynı. Benden bağımsız hayatında görmemişim. Papua Yeni Gine'deki adam aynı yalanı atmış. Benden bağımsız görmemişim. Bilmem Suudi Arabistan'daki adam aynı yalanı atmış. Milyarlarca insan sallamış da hepsi Hindistan'ı gördüğünü tutturmuş. Ya bu hakikaten imkansız bir şey yani. Anlatabiliyor muyum? O yüzden kafir olup hatta mesela bazı alimler böyle çok katı davranıp neredeyse böyle icma olduğunu söylemişlerdir. Raviler kafir bile olsa yani Müslüman şartı dahi aranmaz yani mütevatirde. O yüzden hadis ilmine dahil değildir. Bu akli bir şeydir yani. Hadis ilminin buna hiçbir dahli yok. Müdahale etmeye hakkı da yok. Çünkü hadis ilmi zaten aklın kat'i bir takım çıkarımları dediğimiz şeyleri ölçü alıyorlar. Yani peygamber falan koymuyor bu ölçüleri. Peygamberin tabir sayısı yanlış anlaşılmasın, dolaylı yönden hakkı da yok. Peygamberin bile bu hükmü koymaya. Çünkü peygamberin varlığını bile biz aklen ispatlıyoruz. Mütevatir akli bir delildir. Bunu başkasının koymaya hakkı yok yani.
Anlatabiliyor muyum? Yani biz peygamberin varlığını bile akılla ispatlıyoruz.
Hocam çok iyi anladım.
Dolayısıyla yani burada peygamber bile müdahil olamaz buna. Yani şöyle, yani şahsen bir peygamber deseydi ki yeryüzündeki bütün insanların ittifak ettiği birbirinden bağımsız şey, siz bunun ravilerini araştıracaksınız. Bu akla ters. Onun peygamberliğine tane gerektirir bu. Böyle bir peygamber olamaz zaten. Hani olamayacağı için peygamberimiz üzerinden örnek veriyorum. Yoksa peygamberimizi tenzih ediyorum bundan. Hani imkansızlığını örnek veriyorum. Hani o onun peygamberliğini bile ortadan kaldırır. Yani bir peygamber dese ki 2 kere 2 5, bu mümkün değil. Aklın kat'i çıkarımına ters olsa Allah'ın varlığını nasıl ispatlayacağım? O yüzden mütevatirde bak, fasık olması, Müslüman olması hiçbir şey önemli değil. Ve sen bak mütevatirde yakin kendiliğinden oluşur. Mütevatirin en can alıcı noktası bu. Hadis ilminde buna kolay kolay bulamazsın bak bunu. Yakin kendiliğinden oluşur. Orada derler ki sadece yüzeysel bir şey söylerler. İşte İbn Hacer'in tercihi gibi, İbn Teymiye'nin tercihi gibi. Derler ki işte mütevatirde adet önemli değildir derler. Ama mantığı genelde anlatılmaz. İbn Teymiye hadis ilmi açısından bakmadığı için mantığını da özellikle anlatır.
Hocam şöyle bir benzetme,
Der ki çünkü yakın kendiliğinden oluşur zaten. Şey gibi bak.
hocam şöyle bir müsaadenizle bir sorum olacak.
Şöyle bak. Son şunu tamamlayayım. Son şunu tamamlayayım. Bak, yakinin kendiliğinden kaçınılmaz olarak insanda hasıl olduğu şeyler engeller ve şartların olması dışında hepsi haktır. Hepsi hak olmak zorundadır. Mesela şey gibi, sen şu anda benim gerçekten benle konuştuğuna neye dayanarak inanıyorsun? Sadece içinde yakın bilgi var. Bak başka hiçbir delilin yok. Belki duyduğun ses halüsinasyon görüyorsun. Belki rüya görüyorsun. Mesela yeryüzünde senden başka diğer insanların yaşadığını, senin rüyada olmadığını nereden biliyorsun sen? Belki sen bir rüyadasın.
İşte dediğiniz gibi hocam bu fıtri.
Belki bir rüyadasın. Belki bir şeytan senin aklına yakın hasıl olmuş oluşmuş sende. Buna işte temelselcilik diyoruz biz. Epistemolojide. Yani bir takım şeyleri biz zorunlu olarak temel alıyoruz ve bütün her şeyi onun üzerine bina ediyoruz. Sen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin varlığını bile bırak, şeyini, varlığını bile neyle ispatlıyorsun?
Allah razı olsun hocam.
İstersen mucize delilini getir. Sen o mucize delillerini getirsen ne olacak? Belki sen rüyadasın. Bütün o mucize delillerini rüyada görüyorsun. Halbuki Muhammed diye belki birisi de yaşamadı. Bugüne kadar hep rüyadaydın sen belki. Rüyanın içerisinde bir takım böyle deliller gördün. İşte şura fethedilecek, işte şu hadis var, şöyle mucize var vesaire. Bunları da sen temelselciliğe bina ettin. Epistemolojide en önemli şeydir. Mesela günümüzün çağdaş felsefecilerinden Alvin Plantinga bunu kabul eder. Muhtemelen bazıları diyor ki bunu İbn Teymiye'den çalmış olabilir diyorlar. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum ama İbn Teymiye'den destek almış olabileceğini düşünüyorum ama çaldığını düşünmüyorum. Mesela bunu Alvin Plantinga işte son 20, kendisi Hristiyandır. Son işte 20, 20, 21. yüzyılın en büyük filozoflarından biri kabul edilir. Yani ilk 10 sırada birisidir yani. Hatta bazıları onun dünyada en büyüğü görürler mesela. Fark etmez, o çok önemli değil. Yani mesela onun yaklaşımı da temelselciliktir. İbn Teymiye'nin aynı fıtrat teorisine benzer yani. Biz bir takım şeyleri temel alıyoruz. Zorunlu, mecbur. O yüzden söylediğinin cevabı bu kardeşim. Temelselcilik yani. Hani ben o yüzden epistemolojiyi ta en başından almam lazım. Daha detaylı anlatabilmek için ama mantığı bu yani.